Hepinize merhaba. Bugün yine sanatsal bir makyaj yapacağım. Şimdi diyeceksiniz ki peki bunlar neden var? Bunlar neden var? Çünkü ben video çekmeyi unutmuşum. Yani daha doğrusu başladıktan bir süre sonra aklıma geldi. Böyle birkaç tanesini yaptıktan sonra aklıma geldi. Dedim ben bunu neden videoya çekmeyeyim ki? Ondan dolayı hemen bıraktım ve kamerayı açtım. Bu video şey olacak. Instagram'da bir filtre var. Pembe neon şeyler var böyle ve üstlerinde uzaylı emojileri var. Emoji mi denir, ne denir ona? Uzaylılar var. Onu yapmaya çalışacağım. Bir önceki videom yine böyle sanatsal bir makyajdı ve videoda ses, yani arka taraftan gelen seslerden vesaire rahatsız olduğunuzu söylemişsiniz. Çok fazla kişi söylemiş. Fakat yapacak bir şeyim yok çünkü odamın ışığı iyi değil. Yani hoşuma gitmiyor oranın ışığı. Bir arka plan vesaire yok orada doğru düzgün. Ve arka plan vesaire almak da maliyetli bir durum. Ondan dolayı şu anda benim böyle bir şey için imkanım yok. O yüzden evin salonunda videoyu çekiyorum ve mutfak vesaire yan tarafta doğal <laughs> olarak. Salonun kapısı yok. Gördüğünüz gibi orası açık. Şu tarafta mutfak var. Şurada. Ondan dolayı yapacak bir şeyim yok. Bir süre daha bu şekilde devam edeceğim. Maalesef bir gelirim de olmadığı için bu şekilde devam edecek bir süre daha. Ve sanırım şey demişsiniz, işte videoda hızlandırdığın yerlere lütfen müzik koy. Müzik koymadığın için sıkıcı geçiyor biraz falan demişsiniz. Ama telifsiz müzik koyabileceğim bir müzik de bulamadım. Bilmiyorum, bu videoyu çektikten sonra ya editlerken bakacağım buna müzik koymayı. Fakat buna da koyamazsam şimdiden özür diliyorum. Dediğim gibi telifsiz müzik koyamadım ve eğer video telif yerse videonuzun hani izlenmesi vesaire size hiçbir şekilde bir katkı sağlamıyor. Direkt karşı tarafa gidiyor bütün her şey. Ondan dolayı yani videoya telif atan kişiye gidiyor her şey. Bu yüzden videonun telif yememesi inanılmaz önemli. Ondan dolayı müzik ekleyemedim. Fakat deneyeceğim. Şimdi bana NYX'ten şöyle bir kutu gelmiş. Geldi yani. Bu paketin içinde şöyle bir kart var. Bunu okuyacağım önce size. Selam Can, rengarenk yaratıcı makyajlarına biz de katkıda bulunmak isteriz. NYX Cosmetics ailesi demişler ve bana böyle bir kart göndermişler. İçindeki ürünler NYX Cosmetics'in Ultimate Brights paleti bu. Ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Ben de zaten bunun aynısından var ve epey bir kullandım. İnanılmaz iyi pigmenti var. Onun dışında NYX'in Born to Glow isimli yeni çıkan fondötenini göndermişler. Ben bunu kullanmayı inanılmaz merak ediyordum ve çok sevindim bunun geldiğini görünce. Onun dışında Sweet Cheeks Glow isimli bir allığı var. Bunu da merak ediyordum. Matte Finish isimli bir sabitleme spreyi. Angel Veil isimli bir bazı. Baz değil mi bu? Evet, bazı. Bu Bare With Me serisinden Prime Set Refresh isimli Sabitleyici, tazeleyici, ıslak bir bitiş, nemlendirme, yani nemlendirme ve sabitleyici etkili bir sprey. Worth the Hype isimli bir maskara. Yine Bare With Me serisinden Tinted Skin Veil isimli bir renkli nemlendirici. Bunu da herkeste çok gördüm ve inanılmaz merak ediyordum. Bütün bloggerlarda, youtuberlarda hepsini de gördüm. İnanılmaz merak ediyordum. Çok sevindim bunu gördüğüme. Yani bunu yolladıklarına. Ondan sonra NYX'in pigmentinden göndermişler bir tane. Yine benim uzun zamandır kullandığım Epic Ink Eyeliner'dan göndermişler. NYX Lingerie Push Up isimli bir dudak kalemi göndermişler. Ve iki tane Soft Matte Lip Cream isimli dudak ürünü göndermişler. Bu şekilde. Bunları da çok merak ediyorum çünkü bunu da birçok kişide gördüm. Bunları da size şimdilik öyle bir göstermek istedim. Şu neon pembeden kullanacağım. Hafta içi eve 5'te geliyorum. 6.30'da hava kararıyor. 1,5 saat içerisinde makyajı aşırı hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor ve bu şekilde yaptığımda da özen gösteremiyorum. Ondan dolayı hafta sonları yapmayı tercih ediyorum makyajlarımı. Hafta sonunda sabah 10'da falan kalkıp saçımı yapıyorum. Yemek yiyorum derken 11.30 falan oluyor saat. İşte arka planı koydum. Fotoğraf çekmek için bir arka planım var bu arada. Tam camın önüne koyuyorum ki en iyi şekilde ışığı alabileyim. Bir halka ışığım var fakat çok yeterli gelmiyor. Dediğim gibi bir gelirim olmadığı için yeterli ışığı, ekipmanı vesaireyi alamıyorum. Zor yani. Ondan dolayı akşamları yetişmiyor. Hafta sonları yapıyorum. Hafta sonunda tüm günüm gidiyor. Şimdi ben yine bir önceki videomda yaptığım gibi çekimi durdurup galerimden hemen fotoğrafa bakıp, makyaja bakıp daha doğrusu geri açacağım şimdi şeyi. Hemen makyaja bakıp geri geliyorum. Şimdi makyaja baktım geldim ve yerleri biraz karışık olduğu için şu şekilde noktalar koyarak konumlarını belli ettim. Şimdi bunları yapmaya geçiyorum. Şimdi bu farı yayma olayını hallettim. NYX'in Ultimate Brights paletindeki pembe tonu kullanarak bu en neon olanını kullandım. Şimdi bunların üzerine şey yapacağım. Uzaylı kafaları yapacağım. Fakat onun için de bakıp gelmem gerekiyor ve telefonumun şarjı bitti. Telefonumu şarja da takmam gerekiyor. Gerçekten çok zor. Şimdi bir tanesini yaptım çünkü bakarak yaptığım için durmadan aç kapa aç kapa yapamam hani şeyi, fotoğrafı. Ondan dolayı bir tanesini yaptım. Şimdi bunu baz alarak diğerlerini yapacağım. İşte görüyorsunuz, ekipman olmaması gerçekten çok büyük problem. Ve bugün ses yok evde. Bir önceki videomdaki <laughs> sıkıntı yok yani. Çünkü annem ve kardeşim içeride uyuyor. Bundan dolayı böyle bir problemle karşı karşıya değiliz. Fakat bu her zaman olmayacak. Bundan dolayı özür dilerim tekrardan ama dediğim gibi bir süre daha bu şekilde devam etmek zorundayım. Çünkü bir gelirim yok.
Şu NYX'teki pembe rengi alıp bunun şeklini biraz düzeltmem lazım. Okey, oldu bence. Buradakine geçiyorum şimdi. Önce bu kafa şeklini bence çizelim, sonra göze geçmeliyim. Yine bu elimdeki fırçayla şimdi fırçayı böyle temizledim bu şekilde. Buradan yine pembeyi alıp biraz daha bunun şeklini belirliyorum. Şimdi göz makyajına geçeceğim. Fakat göz makyajı için de önce fotoğrafın orijinaline bakacağım. Geri döndüm. Şimdi makyaja baktım ve geldim. Önce pembe bir far sürmüş. Ben pembe far olarak da yine NYX'in Ultimate Bright paletini kullanacağım. Bu şey olayı çok ilginç değil mi? Maskara sürerken ya da işte far falan sürerken böyle falan yapmamız ağzımızı. Bence çok değişik. Mesela tuhaf bence. Neden öyle? Açınca daha iyi olmuyor çünkü ağzını açsan da aynı, kapatsan da aynı çünkü gözünün duruşu. Gözünle ilgili hiçbir şey değişmiyor ama böyle sürerken falan oluyorsun. Çok ilginç geliyor bana. Şimdi gözümün alt kısmına da süreceğim aynı renk bir far. Ya aynı farı gözümün altına da süreceğim. Çok alakasız bir fırça ama ben bununla sürmek istiyorum. Gerçekten çok alakasız bir fırça yani. Neden bununla sürersin ki? Bu arada makyaj videosu haricinde bir video fikriniz var mı? Çünkü makyaj videosunu editlemek falan çok zor oluyor. Zoru da geç, dediğim gibi anca hafta sonları yapabiliyorum. Ve makyaj videolarını çok fazla izlemiyorsunuz. Az izliyorsunuz. Bu benim hoşuma gitmiyor. Mail adresim de burada yazıyor olacak. Yazıyor burada. Oraya mail atabilirsiniz. Bu videonun yorumlarını yazabilirsiniz. Ya da bana mesaj olarak atabilirsiniz. Yazın yani fikirleriniz varsa. Şimdi bu NYX'in Ultimate Brights paletindeki şu iki sarıyı birbirine karıştırıp göz pınarıma uygulayacağım. Birazcık ya da bayağı, bilmiyorum.
Abi ne yapıyorsun? Sen böyle.
Sonra göz pınarıma sarı bir aydınlatıcı uygulamak istedim.
Bunu da ben bu şekilde fırçanın arkasına alıp sürüyorum. Bilmiyorum, bu şekilde sanki daha fazla ürünü oraya pıt diye konduruyor gibi geliyor bana. Tabii ki doğru bir taktik değil yani ama. Mavi bir lens takmak istiyorum. Mavi lens olarak da şu aşağıdaki Instagram hesabının bana göndermiş olduğu Baby Blue isimli bir lensi kullanacağım. Burada hem gönderen Instagram hesabı yazıyor hem de rengin adı yazıyor olacak. Ben takıp geliyorum. Lenslerimi takıp geldim. Şimdi highlighter'a geçmek istiyorum. I Heart Revolution'ın Princess Cut isimli şöyle mor ve beyaz ikisi bir arada bir highlighter var. Daha doğrusu üçü bir arada bir highlighter var. Dudağa geçeceğim. Dudak için de ilk önce La Rouge Cosmetics'in bir dudak dolgunlaştırıcısı var. Şu şekilde. Şurada görüyorsunuz zaten Instagram hesaplarını. Onların bana göndermiş olduğu bir dudak dolgunlaştırıcı var. Benim dudağım olmadığı için çok fazla bir büyütme söz konusu değil. Ancak dolgun dudaklarda gerçekten inanılmaz oluyor. Çünkü alt dudağımda göreceksiniz zaten biraz sonra. Alt dudağım mesela bayağı dolgunlaştırıyor. Fakat üst dudağıma maalesef hiçbir şekilde bir etki edemiyor. Çünkü benim üst dudağım yok. Ardından Nivell'in bana göndermiş olduğu yine 407 numaralı bir stick rujum. Aynen, yeter ya. Dudaklarım da bu şekilde ve Pastel'in mi? Evet, Pastel'in Lip Topper isimli bir dudak parlatıcısı var. Bunu ben şu şekilde elimin üzerine koyup parmağımla pıt pıt şeklinde konduruyorum ki daha abartı bir sonuç versin. Şimdi takma kirpiklerimi takacağım ve takma kirpikleri şimdi videoda takmak gereksiz vakit kaybı olacak. Çünkü zaten yeteri kadar uzun bir video oldu ve inanılmaz yeri zaten kesmem gerekiyor. Bu yüzden bir de bununla uğraşmamak adına ve daha da fazla uzatmamak adına direkt videoyu burada bitiriyorum. Zaten videonun sonunda bunun bitmiş halini ve böyle böyle gösterdiğim halini, videolu bir şekilde gösterdiğim halini videonun sonunda görüyor olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınızda olan başka video fikri varsa ya da makyaj fikri de olabilir, makyaj fikri falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yoruma yazmak istemiyorum derseniz mail atabilirsiniz. Mail atmak istemiyorum derseniz mesaj atabilirsiniz. Bir şekilde bana bildirin yeter ki. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Zaten biraz sonra dediğim gibi göreceksiniz. Yani şu an hemen göreceksiniz. Görüşürüz.
Fast, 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 way too fast, fast.